Anatolia 33 Whiskey efendim, yaklaşık bekleme süremiz hakkında bilginiz var mı?
Efendim şu an pistte frenleme ölçümleri devam ediyor. Yaklaşık %40'ı kadarını tamamladıklarını gözlemliyorum. Bilgi geldiği zaman sizi bir numara olarak yaklaştırmaya devam edeceğim. Malumat.
Teşekkür ederiz efendim. Yakıt konusunda problemimiz yok. Sadece yolcu bilgilendirmesi yapacağız. O yüzden sordum. Teşekkür ederim.
Anlaşıldı. Sunturk 5 Hotel Charlie, change your second CR number 2. Turn right, proceed.
Approach Anatolia 33 Whiskey.
Go ahead please.
Efendim, OBX'nin güneyinde yerine kuzeyinde bekleme şansımız varsa uygun olur. Çünkü hemen güneyinde sistem var. Buluta girip girip çok rahatsız edici.
Antalya 33 Whiskey, mutabız efendim. Sağdan uygun gördüğünüz bir inbound headingle OBX üzerinde sağa dönüşle hold'a devam edebilirsiniz bir sonraki turdan itibaren.
Tamam efendim. Şu an sağdan dönüşe başladık. Takiben OBX üzerinde sağdan dönüşü paten kuracağız.
Sunturk 5 Hotel Charlie, did you request something?
Negatif.
Sonra tekrardan şey yapmaya karar verdiler. Treatment yapmaya karar verdiler, değil mi? Önce braking action kodu almaya girdiler, ardından treatment yapmaya karar verdiler.
Mutabız efendim, aynen öyle. O yüzden de yeni bir ölçüm tekrar yapılacaktır. O ölçümle size yaklaşma klerensi vereceğim. Aynen.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.